Gebeş kaplumbağa ve arkadaşı baluk köpkesi. Ya oğlum aynen ne olacak sanki? Nasılsa üç yıldız falan yapamayız yani. Mesela denemek için yapacağız. Sonra dört yüz seksen üç puanla beraber üç yıldızı kapmış durumdayız.
Ne yapayım?
Bunu niye veriyorsun?
Vereyim.
Bunu niye veriyorsun?
Ay, iki yıldız.
Yok, iki yıldız. Mal.
Çık, çık.
Fireman. Koş. Tabak yok.
Tabaklar nerede? Tabaklar yok.
Kapıyı açar mısın?
Önümüze gelecekler. Şunu koy.
Koyamıyorum. Koyamıyorum. Tavuk yanıyor, tavuk yanıyor, tavuk yanıyor, tavuk. Kapı, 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 kapı.
Tavuk gidiyor gidiyor.
Neyse.
Ya bunu niye buraya koyuyorsun?
Oha!
Ah!
Lan! Ben de geldim.
Neyse ortada.
Allah seni kar... Ya abicim beni niye tekli? <laughs> Nisa çık, ben burada duracağım. Bana rice at.
Ya.
Nisa. Bu ne?
Her yerde bir şeyler var. Yetişemiyorum.
Tabak. Aa, ikisini birleştirdim.
Ece depresyona girdi.
Depresyona girdim ya. İki tane un attın içine. Allah seni cezanı vermesin. Gerizekalı. Yumurta at.
Tamam, kesip atarım bir tane daha.
Yumurta at. Yumurta at. Yumurta at.
Tamam.
Yumurta at.
Tamam.
Yumurta at.
Tamam. <laughs> Tamam.
Yumurta. <laughs> Allah senin cezanı.
Ay alamıyorum ki.
Nerede lan yumurta? Lan? Ha, bir an şey kapı.
<gasps> Tamam.
Yemek yanıyor arkada bu arada. Oh Kevin. Sanırım tost olduk.
Başaramadık mı?
bin beş yüz yapmamız lazım.
<gasps> Ne? Ne? bin beş yüz mü?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel, mükemmel. Orospu.
One eternity later.
Yes.
Oh!
Gelmedi.
Oha, bitirdik. Oyunu bitirdik lan.
Kitap yazdık.
Oha, kitap yazdık. Film. The end. Yay.
The end.
Oyunu bitirdik mi şimdi biz? Oha!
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 O bitti.
Yay!
Let's go. Oha, bir şey değil mi?
Son.
Bak, artı yapan kişi de şefmiş bu arada. Hiç kullanmadık.
<laughs>
Bak, millet hep kendilerini şef olarak ayarlamışlar. Çinli, Hindistanlı filan.
Oha.
Robocop.
Ne? Oha.
Hop tek, Robocop.
Oha.
Tek hop tek oynayalım.
Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber.